Narenciye üretim ve paketlemesinde gücünü topraktan almış global pazarın güçlü markası Çınar Tarım. bin dokuz yüz doksan dört yılında Latif Çınar tarafından Hatay Dört Yol'da kurulan Çınar Tarım, bölgenin yaş meyve sebze üretim ve ihracatını karşılayan güçlü kuruluşlardandır. otuz beş dönüm kapalı, altmış beş dönüm açık alana sahip Hatay tesislerindeki üretimle hem yerel hem de global perakende zincirine hizmet vermekte, otuzu aşkın ülkeye ihracat yapmaktadır. Narenciye paketleme tesisi iki bin beş yüz dönümlük bir arazi üzerine kurulmuştur. Tesis sezon boyunca bin beş yüzü aşkın çalışanıyla Global GAP, I S O ve iyi tarım standartlarına uygun narenciye üretimi ve paketlemesi yapmaktadır. bin dönüm alana yayılan yumurtalık zirai işletmesinde mandalina, limon gibi turunçgiller yetiştirilmektedir. doksan dönümlük Misis işletmesinde ise portakal, greyfurt gibi narenciye ürünleri yetiştirip aynı alandaki yirmi dönüm kapalı arazide ürün paketlemesi yapılmaktadır. Çınar Tarım her yıl yeni mülk edinerek narenciye ekim alanlarını genişletirken asıl hedefi yirmi beş bin ton üretim kapasitesine ulaşmaktır. Bu amaca ulaşmak için kendi bünyesindeki ziraat mühendisleriyle hem zirai işletmelerinde hem de bölgede anlaşmalı çalışan çiftçilerle dünya standartlarına uygun üretim ve hasat yapmaktadır. Teknolojiyi yakından takip eden, üretim araçlarını çağın vizyonuna uygun şekilde revize eden Çınar Tarım tesislerinde bilgisayar temelli atmosfer kontrol ünitesi, iki bin beş yüz tonluk soğuk hava deposu ve plastik kasa üretim tesisi bulunmaktadır. Çınar paketleme tesislerinde ise iki adet makine parkuru vardır. Burada on bin ton kapasiteyle üretim, elli bin tona kadar narenciye paketlemesi yapılabilmektedir. Çınar Tarım, ihracat yapılacak ülkenin ilaç kalıntı değerlerini göz önünde bulundurarak üretimin her aşamasında kontrollü meyve yetiştirmekte, onaylı olmayan zirai ilaç kullanmamaktadır. Üretim sürecindeki her ürün drencher ünitesinde ilaçlanır. Tüm ilaçlamalar Avrupa Birliği standartlarındadır. Anlaşmalı çiftçilere ruhsatlı ilaç eğitimleri veren Çınar Tarım ailesi için iyi eğitim, kaliteli ürün demektir. Çınar Tarım, deneyimli hasat planlama ekipleri ve satış üretim ekipleriyle birlikte koordineli bir çalışmayla hasada hazır haldeki meyve sebzeyi kaliteli kesim standartlarına uygun hazırlar. Hasadı yapılmış meyveler ham madde kabul bölümü tarafından incelenip ilgili testlerden geçirilir. Uygun şartlardaki ürünler drencher ünitesinde Avrupa Birliği ile uyumlu ilaçlar kullanılarak ilaçlanır ve bu sayede ham maddenin kalitesi artarken raf ömrü de korunmuş olur.
Çınar Tarım'ın amacı en kaliteli ürünü yetiştirip en özenli hasadı gerçekleştirmek, en özel paketlemeyi yapıp en güvenilir gönderimle ürünü tedarik etmek ve müşterilere hak ettikleri standartlarda bir tüketim alışkanlığı kazandırmaktır. Bu amaca uygun olarak Çınar Tarım Üretim Merkezi'nde robot döküm kullanılmaktadır. Günlük dört yüz ton üretim yapılmaktadır. Bitki yetiştiriciliğinde Avrupa Birliği standartları gözetilmektedir. Ekim, dikim, budama ve hasat süreçleri eğitimli Çınar Tarım ekipleri tarafından özen ve titizlikle yapılmaktadır. Limon, portakal, mandalina ve greyfurt gibi narenciye çeşitlerinin yanı sıra sebze satışları da gerçekleştirilmektedir. Bölgede katma değer yaratan, global arenada her daim güncel gelişmeleri takip eden, çağın gereksinimlerini sürekli olarak yerine getiren, piyasada dikkatle takip edilen firmamız Çınar Tarım, narenciye üretim ve paketlemesinde gücünü topraktan alıp kalitesini insanlığa ulaştırır. Global pazarın güçlü markası Çınar Tarım.